İncesu Deresi'nde bir damla su yok. İncesu Deresi'ni akarken gördüm. Çok feci bir lağım kokusu var. İncesu Deresi aktif. Ancak müthiş bir lağım kokusu. Of, of, of. Bildiğimiz lağım. Şuradan renginden anlayabiliriz lağım olduğunu. Ahır kokusu da var. Sadece lağım değil, ahır kokusu da var. Bari İncesu Deresi'ni görelim. Şuradaki tuvaletlerin bütün pisliğini İncesu Deresi'ne vermişler.
İncesu Deresi'nin içinde kuşlar gördüm. Ne acaba onlar?
Şuradaki viyadük sizin şeyiniz. O tarafa doğru değil mi? Millet Bahçesi.
O suyun içinde gördüğüm kaz mı, ördek mi neyse onları görmem gerekiyor. Şuradan bir yerden dalarsam hemen kalkabilirler. Neredeler? Göremedim. Ha, gördüm. İşte uçuyorlar. Uçuyorlar. 3 tane çok farklı yapıda kuş. Ördek olabilir. Tüh. Geri kalmışım. İncesu Deresi'ndeki pis kokuyu da gördüm işte şunlar. Bakın. Buradaki ağıllardan bırakılan gübre artıkları.
Hani olur da bu kadar olur. Camlar da sağlam. Burası İmrahor Vadisi. İmrahor Vadisi'nde sadece bitki yetişmiyor, cam da yetişiyor. Bakın. Hem de çift cam. Hem de sağlam. Oldukça da kalın. 5 milim herhalde bunlar. Yarım santim var. İmrahor Vadisi'nde her şey var. İşte burası da İncesu Deresi. İşte bu da İncesu Deresi. Ancak tezek kokuyor, ahır kokuyor veya lağım değil, ahır. Hayvan atıklarıyla dolu. Hayvanların pisliklerini yıkayıp buraya atmışlar. İçindeki su temiz gibi görünüyor. Evet, dibi göründüğüne göre temiz ama atıklar var. Ahırdan bırakılan malzemeler. Evet, ahırdan bırakılan malzemeler burada.
Burası ahırdan gönderilen boru. Ah İncesu ah. Bu bizim sonradan yapılan kanalın çıkışı olsa gerek. Bu da bizim gerçek İncesu. Evet, esas İncesu'nun çıkışı burası, İncesu Deresi'nin. Bu da kanalın çıkışı. Bahçenin kanalı. İncesu burada akmıyor.